Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir araba modifiye edeceğiz. Ben Miko, bakalım neler yapacağız biz burada. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz şu araba değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu T20. Biliyorsunuz bu arabayı. Daha önceden sanırım modifiyelemedim ya da modifiyeledim de bilmiyorum, göremedim arabayı bizde. O yüzden modifiyesini yapacağız inşallah. Bakalım, konuşamadım. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Aşağılara ineceğiz. Arabayı kaç para olduğunu size göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra modifiyesini yapmaya gireceğiz. Arkadaşlar araba karşılaştırmamı istiyorsanız, hangi arabayı karşılaştırmamı istiyorsanız mesela VS attıracağım. Bundan sonra arabalarla VS attıracağım. Mesela diyeceğim ki modifeli modifesiz ya da modifesiz modifesiz arabalar ne kadar hızlı gidiyor ya da modifeli modifeli araba ne kadar hızlı gidiyor ya da modifesiz modifeliyle ne kadar hızlı gidiyor. Bu tarz arabaları karşılaştıracağım ve üzerine de sayı, yani dakika sayaç koyacağım. Orada göreceksiniz en çok araba hangisi hızlı gidiyor, ne kadar saniyede gidiyor. Bunu sizlere göstereceğim. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız lütfen bu videonun altına yorum yazın arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı da unutmayın kardeşlerim. Arabanın fiyatı bu, görüyorsunuz 2.200.000 fiyatı, gördüğünüz gibi kardeşlerim. Şimdi öncelikle şöyle bir gelelim buna. Evet, görüyorsunuz bunu modifiye yapacağız. Ve arkadaşlar şunu unutmayın. Hangi araba daha çok istiyorsanız o gelsin arkadaşlar. Ya abi şunu istiyoruz bunu istiyoruz değil. Hangisini çok istiyorsanız yorumlara bakacağım. Hangisi çok varsa o arabayı karşılaştıracağım birbiriyle.
What can we do to it?
Evet arkadaşlar, şimdi modifiyesini yapıyoruz. Öncelikle armosunu ekliyoruz. Ondan sonra brakesini ekliyoruz. Ondan sonra bumperesini ekleyeceğiz abi.
Y'all slow down.
Bumperesini de ekledik. Bakalım arkadan bir bakalım. Tamam, bunu da ekledik.
Don't she look pretty?
Enginesini de ekleyeceğiz inşallah. Ekledik. O tarz videolar haftada bir gelir çünkü baya baya emek istiyor arkadaşlar. Belki de geceni gündüzünü vereceksin o videolara. O yüzden haftada bir gelecek. Eğer çok izlenirse elimden geldiği kadar haftada 2 kere de gönderebilirim o tarz videoları.
Baby's all grown up.
Eğer çok izlenirse arkadaşlar. Bakalım yani o tarz videolar düşünüyorum kardeşlerim.
That what you were looking for?
Elimden geldiği kadar yapacağım. Bakalım. Yaptık. Hangi renk yapalım ona önce bir karar verelim.
Whatever you desire. Technology and budget permitting.
Renk güzel.
Your cosmetics are on point.
Renk yakıştı bu arabaya. Şöyle de yapabilirim.
Bodywork to match the driver.
Şurasını siyah yapalım zaten. Siyahımız zaten ellemeyelim. Siyah güzel duruyor. Rofunu da yaptık abi.
Looks almost as good as you.
Zaten rofuna fazla bir şey eklenmiyor. Yan tarafını da yaptık. İlk arabalar olduğu için yani fazla bir şey beklemeyin bu tarz arabalardan. Çünkü araba çıkalı yani ilk oyun açıldığı zamanlar bu da arabalar çıktı. O yüzden fazla bir şey beklemeyin modifiyesinden. Yani arkadaşlar öyle diyeyim. Yani farklı bir şey beklemeyin arabalardan.
Dediğim gibi arkadaşlar, hangi arabayı karşılaştırmamı istiyorsanız o arabanın ismini yazın arkadaşlar. Eğer yazarsanız ben de o arabayı sizler için karşılaştırırım. Bilginiz olsun kardeşlerim.
You've got an eye for this stuff.
Bakayım başka bir şey var mı? Yok.
Look after yourself.
Bir dakika kardeşlerim. Evet, şimdi arabayı tekrar dışarı çıkartıyoruz. Kusura bakmayın, bir şeye baktım geldi. Evet, görüyorsunuz araba bayağı mükemmel olmuş arkadaşlar. Jantlar harika, bakar mısınız jantlara ya? Bebek gibi ya. Çok güzel jantlar. İnşallah arabaları karşılaştıracağız ama nasıl yapacağımı inan bilmiyorum. <laughs> Çünkü bu kadar videoda o kadar şey profesyonel bir insan değilim editlemesinde ama elimden geldiği kadar editlenmesini yapacağım arkadaşlar. Yani bir de arkadaşlar bir de izlenmiyor ama biz sabredeceğiz. Bir gün illaki izlenecek diye arkadaşlar. Sabrın sonu selamettir, bunu biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz araba bayağı mükemmel. Şöyle bir kapatayım üstünü de şunu. Kapanmıyor, yok. Bir dakika, ne yapalım? Sağ ve sol. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Oy, bayağı mükemmel. Of. Araba bayağı dehşet verici ya. Görüyorsunuz nasıl açılışına bakın ya. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bir de sürüşünü görelim. Sürüşü de bunun kadar mükemmel mi değil mi? Onu görelim kardeşlerim. Şöyle yapalım. Biraz uzaklaştıralım. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah, sürüşüne başlıyoruz. Oo, sese bakar mısınız, bebek gibi. Oy, çarpıyordum. Arkasında zaten şişe açılıyor bakın. Bakın. Buradan direkt basalım bakalım nerelere gideceğiz. Açın yolu, sultan geliyor. Oo, maşallah maşallah. Oy, çok pis kaydım. Çok pis kaydım baba.
Bayağı hızlı. Of of of. Bayağı hızlı bir arabamız ya. Mükemmel. Uy. Of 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 of. Bayağı, bayağı vurduk. Bayağı vurduk. Bayağı vurduk. Araba yerinde durmuyor arkadaşlar. Sağ sol yaptığın zaman o sağa kayıyor. Sol yaptığın zaman sola kayıyor yani. Öyle bir şey, yerinde durmuyor bakın. Kendiniz de görebilirsiniz. Neden böyle yapıyor inan ben de çözemedim. Efsane hızlı gidiyor baksanıza abi. Oy. Of. Biraz da içten sürelim ya. İşte nasıl görünüyor hemen şöyle bir kontrol edelim abi. Hemen şöyle bir gidelim. Oy! Oy! Ulan dedim vuruyorum ha. O petrola vurduğun gibi direkt patlıyor, ölüyorsun ya. Araba güzel de işte ne bileyim. Arabayla çok kaza ettik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fren sıkmıyor. Sağ sol yaptığın zaman iyi yapmıyor. Mesela bakın. Kayıyor direkt. Ya bu araba güzel değil bence. Ha, görünüşü güzel ama sürüşü güzel değil abi. Baya geldik ya. <gasps> Oo, ben yolumda giderken o yol bana çarptı. Ben yolumda gidiyordum valla. Uf, böyle öyle bir yere girmişiz ki öyle böyle değil.
Valla ben yolunda gidiyordum, geldi bana çarptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Suç benim de suç onun. Oy, burada petrol mü doluyor? Bakacağım tekrar oradan. Farklı bir şeymiş. Ben sandım petrol dolduruyor ya. Farklı bir şeymiş abi. Biraz toprakta gidelim. Bakalım toprakta nasıl gidiyor. Ama bayağı hızlı ama araba çok kayıyor ya. Araba çok kayıyor. Neyse arkadaşlar. Bu video buraya kadar da bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer o dediğim tarz video gelmesini istiyorsanız lütfen like atın ve yorumlara yazın abi. Hangi arabayı deneyelim onu da yazın abi. En çok hangi araba varsa o arabayı deneyeceğim. Bakalım. Haydi.